Ve sen sonra nasıl?
Sonra yani ilk
Bir kere bir şey var. Bir dünya güzelliğin var değil mi senin?
ona dünya güzelliği demiyoruz abi.
<laughs> Ne diyoruz?
<laughs> Best Model of the, önce Turkey sonra World oldum.
Best model of.
Best Model of the World 64 ülke arasından.
Macera orada başlıyor.
Evet, yani 97'de sonra işte şey
Niye ya? Dünya güzeli daha güzel değil mi? Sen dünya güzelisin.
olur. Senin gözünde güzelsem güzelimdir. <laughs>
<laughs> Birçoğumuzun gözünde öylesin.
Ondan sonra işte bazı yapımcılar görüşmek istedi benimle. Fakat yani ilk üç hikaye şey gibiydi. Konu mankeni. Yakışıklı bir arkadaşımız var. Onu konu mankeni olarak koyalım. Ben de zaten hiçbir şeyim yok.
Yetsin.
Hani bu konuda hiçbir tecrübem yok. Böyle bir işe de çok kendimi yakıştırmıyordum. Böyle düşünürken takdi Osman Sınav Deli Yüreği teklif etti. Ki hani Susurluk, perde arkası, enteresan hikayeler. Ben de ülke gündemiyle ilgilenen bir öğrenci olarak matematikte okurken Yıldız Teknik'te. Arkadaşlarımız keza öyle. Allah Allah falan ilgimi çekmişti. Sonra Osman abiyle de biraz oturup sohbet ettiğince onda da bir toprak kokusunu alınca böyle bir Anadolu insanı o tabii
Osman Sınav'ın da fırtına olduğu zamanlar zaten, evet.
zamanlar. Sonra Osman abinin işini kabul ettim.
Ve infilak etti o iş zaten.
Tamam Osman abi ama şey tabii çok hani o bayağı ciddi bir şey istemişti. Osman abi bana şey dedi işte ben dedi böyle bir iş yapacağım, senin oynamanı istiyorum. Ben de Osman abi tabii <laughs> ben matematik okuyan bir adam olarak rasyonel bir soru sordum. Benim hiç tecrübem yok. Sadece kısacık bir reklam filmi çekmişim. Kamerayı da orada görmüşüm. Siz neye güveniyorsunuz da böyle bir şey teklif ediyorsunuz?
Nasıl olacak?
O da dedi ki sen benim bu tecrübeme güveniyorsan bu tecrübe diyor ki sende o potansiyel var.
Ben söylüyorum.
Sen bunu yapabilirsin. Evet. Ben bunu alıyorum ama bu işe kelleni koyman lazım dedi.
Yardım edeceğim. Yardım edeceğim.
Dedim en büyük şeyi istiyorsunuz.
Evet.
Bunun dedim cevabını hemen veremem.
Aa.
Ben bir düşüneyim dedim.
Naz Niyaz'a bak. Başrolle hayata başlayacaksın. Bir de Naz Niyaz mı yaptın?
Aslında hiç naz niyaz değil. Verebilir miyim, veremez miyim? Onu sorguluyorum.
Tabii tabii. Akılcı düşün.
Tabii yani rasyonel bakıyorum mevzuya. Aa meşhur olacağım gibi hiç öyle şeylere hiç girmedim. Sonra gerçekten bir hafta sonra geldim Osman abiye. Tamam dedim. Kellemi koyacağım bu işe. Ondan sonra başladık. Ve Deli Yürek.
Eti de senin, kemiği de senin.
Kemiği vermedi.
<laughs> Vermedin tabii. Sonra zaten çok kısa bir süre sonra, birkaç sene sonra da Yazı Tura'da buluştuk değil mi?
Tabii 4 yıl biz Deli Yürek'i çektik.
Bir
Onun arkasından yaptığım ilk sinema filmidir. Yani Bumerang Cehennemi'nden sonra ilk sinema filmidir.
ilk sinema. Ben çok iyi hatırlıyorum. Kendi aramızda da konuşmuştuk seni ilk tanıdığım zaman. Şey anlaşılıyordu. Kelleyi koyduğun anlaşılıyordu. Yani çok anlaşılıyordu.
Azmetmiştim.
Azmetmiştin, hazmetmiştin öbür tarafı da.
Evet, hazmetmek de çok önemli.
Yani deli yürek meselesi hazım zorluğu yaratabilir bir şey. Büyüklükte bir işti yani.
Evet, kolay sınav değil.
Yok, kolay sınav değil. Peki eleştiriler oluyor mu? Hala eleştiri aldığın oluyor mu?
Eleştiriye karşı tutumun nasıl?
Abi Messi bile eleştiriliyor.
Hazımdan bahsetmişken Messi.
Messi eleştiriliyor. <laughs> Messi bile eleştiriliyor. Ben tabii ki eleştiriliyorum.
Maç bazında eleştiriliyordur. O kadar ama yani.
Tabii ki.
Messi çünkü.
Ama Messi Messi'dir yani.
Ne yapıyorsun eleştiri karşısında sakin kalıp tartma etme şeyi sana?
Sosyal medyada fütursuz bir, yani orada filtresiz bir dil var.
Linç.
Ama Allah'tan benim de haberim yok. Çünkü hiçbir sosyal medya hesabım yok. Hiçbir sosyal medyayı takip etmiyorum.
Ha, onu bir... Ha.
Ben sadece YouTube'da ilgilendiğim konuların videolarına bakarım.
Senin fotoğrafın ve soyadının bir kısmının olduğu bazı hesaplar var.
Evet. Onların hepsi sahte, hiçbiri bana ait değil.
Onlar sana ait değil. Hiçbiri sana ait.
Burada seyircilerimize tekrar söylemek isterim, sosyal medyada hiçbir hesabım yok. O yüzden de birebir içinde de değilim.
Hiçbir mecrada mı yok?
Hiçbir mecrada yok.
Hiçbir mecra.
O yüzden de hani sosyal medyadaki kirlilikten etkilenmiyorum.
Etkilenmiyorsun.
Ama senin gibi abilerim, büyüklerim, meslektaşlarım bir eleştiride bulunduğu zaman onu tabii ki ciddiye alıyorum. Onu tabii ki ciddiye alıyorum. Ben zaten öyle öyle öğrendim.
Büyüğümüz, küçüğümüz kimse ciddiye aldığımız herkesin eleştirisi.
Ben böyle öğrendim zaten. Yani bu işin okuluna gitmedim tabii.
Öğrenmenin bir yolu zaten bu canım yani.
Aynen.
Evet.
Yani sette böyle öğrendim. Sonra sonra öğrendim.
Bu tutumun kendisi de bir okul zaten. Yani bu ihtiyaç, ona kulak asma, değerlendirme. Çünkü hepsini kabul etmek zorunda da değilsin. Bazısını eliyorsundur.
Tabii ki.
Bu eleştiriler beni geliştirir dediklerini ben de öyle davranmaya çalışıyorum yani.
Ama bu tavır bende çocukluğumdan beri vardır. Annem bana hep şeyi söyler. 40 kişiye akıl sorarsın, gene kendi bildiğini yaparsın. Anneciğim yani benim aklımdan daha üstün bir akıl varsa onların bildiğini yaparım diyorum ben.
Tabii, tabii.
Yani şey değil.
Doğru.